Online Kombi'den herkese merhabalar. Karşınızda Bosch Condens 5700i. 5700i lüks projeli binalarınızda, villa projelerinizde, akıllı dairelerinizde tercihinizi lüks ve kaliteden yana kullanabileceğiniz bir kombidir. Bu kombi şık tasarımıyla evinize uyum sağlar. Modern çizgileriyle dikkat çeken bu kombimiz ön panelinde bulunan 2.4 inçlik renkli ekranıyla kullanımı son derece kolaylaştırıyor. Fonksiyonel tuşlarla menüler arasında rahatlıkla gezebiliyor, tüm ayarları hızlıca yapabiliyorsunuz. Ayrıca arıza kodlarını kod şeklinde değil de bizzat kombi arızanın nereden kaynaklandığını da ekranda size bildiriyor. Sessiz çalışmasıyla neredeyse fark edilmiyor. Yani ev ortamında sizi rahatsız etmeden görevini yapıyor. Ayrıca yüksek enerji verimliliği sayesinde faturalarınızı da hafifletiyor. Şimdi kombinin biraz da teknik detaylarına bakalım. Bosch Condens 5700 1'e 10 modülasyon oranına sahiptir. Yani ihtiyacınız kadar enerji tüketiyor, gereksiz harcama yapmıyor. Sezonluk enerji verimliliği %94 seviyesinde. Bu da oldukça ekonomik bir kullanım demek. 24 kW modelinde çalışma sesi sadece 45 desibel. Yani neredeyse bir fısıltı kadar sessiz. Kombimizin ölçülerine gelecek olursak 78 santim boya sahip, 44 santim genişliğe, 36 santim ise derinliğe sahiptir. Bu kombi aynı zamanda geleceğe de hazır. Doğalgazla birlikte %20'ye kadar hidrojen karışımıyla çalışabiliyor. Böylece enerji dönüşümüne şimdiden uyum sağlıyor. Dayanıklı alüminyum silisyum alaşımlı ısı eşanjörü uzun ömürlü ve güvenilir bir performans sunuyor. Ayrıca 12 litrelik genleşme tankı ve 3 bar maksimum çalışma basıncıyla güçlü bir yapıya da sahip. Büyük mahaller için ise harici pompa kontrollü özelliğine de sahiptir. Bir diğer önemli özelliği ise akıllı kontrol imkanı. Sonradan takılan K30 internet modülü sayesinde kombiyi telefonunuzdan kontrol edebiliyorsunuz. Yolda eve gelirken kombiyi açabilir, eve girdiğinizde sıcacık bir ortamla karşılaşabilirsiniz. Yani kısacası Bosch Condens 5700i modern tasarımı, yüksek verimliliği, sessizliği ve geleceğe hazır teknolojisiyle sınıfının en güçlü kombilerinden bir tanesi. Montaj ve projeleriniz için 0555 975 50 50 nolu telefonu arayarak satış danışmanlarımızdan bilgi alabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve video için Online Kombi YouTube kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz.